Merhabalar. Bu dersimizde risk yönetimi konusunu inceleyeceğiz. Ben yine dersten önce buralara birkaç tane şeyler yazdım, çizdim. Zaman kaybetmeyelim diye bu başlıkları inceleyerek dersimizi tamamlayacağız. Arkadaşlar, risk yönetimi tam olarak okunduğu anlama gelir. Yani işlem bakiyenizle alabileceğiniz riski yönetebilme becerisidir. Ve iki ana bölümden oluşur arkadaşlar. Risk sermayesi ve işlem başına risk. Bu iki ana bölümü trading hayatınızda ve trading'deki başarınızda çok büyük etkilere sahip olacak bölümler. Şimdi neden olduğunu biraz açıklayalım. Diyelim ki siz büyük paralar kazanma umuduyla trading yapmaya başladınız ve bir ana para koydunuz. Paranızın her işlem yaptığınızda artmaya ve katlanmaya başlamasını umuyorsunuz. Sonra işlem açtınız ve misafirin umduğunu değil, bulduğunu yediğini fark ettiniz. Yani işler beklediğiniz gibi gitmedi. Çünkü ilk problem risk yönetiminin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Arkadaşlar, risk yönetiminin ilk adımı risk sermayesiydi. Risk sermayesi riske atmaya istekli olduğunuz ve finansal piyasalarda kaybetmeyi göze aldığınız para miktarıdır. Yani bu miktardaki parayı kaybetmeniz belinizi bükmeyecektir arkadaşlar. Gelecek ayki kiranız, düğün masrafı için ayırdığınız para gibi şeyler bu sermayeye dahil olamaz arkadaşlar. Olursa da zaten çok sıkıntılı anlar yaşarsınız. Yani risk sermayesi kenara atmayı göze aldığınız, kaybetmeyi göze aldığınız para miktarıdır. Şimdi risk sermayesini anlamak için yapmanızı istediğim bir şey var. Bugünkü ödeviniz gibi düşünebilirsiniz. Sessiz bir yere geçeceksiniz ve diyeceksiniz ki ben ne kadar parayı kaybedersem belim bükülmez, canım acımaz. Ne kadar parayı kaybetmeyi göze alabilirim veya kaldırabilirim. Bunu çoğu kişi yapmıyor, direkt bodoslama dalıyor. Ancak sağlıklı bir hayat sürmek için, gerçek manada sağlıklı bir hayat sürmek için veya sağlıklı bir trade hayatı yaşamak için bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu piyasada işlem yapanların %90'ı zarar ediyor ve yüksek ihtimalle neredeyse %100 siz de yaptığınız her işlemde kar edemeyeceksiniz. Bu nedenle göze alabileceğiniz paralarla işlem yapmanız gerekiyor.
Ve yani işe yeni başladığınız zaman da paranızın bir kısmını veya ilk koyduğunuz paranın tamamını kaybetme ihtimaliniz yüksek. Bu nedenle eğitimin başlangıç aşamasında risk yönetimi konusunu ciddiye almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi diyelim ki işlem yapmaya yeni başlamış bir traderımız olsun. Bütün mal varlığını da bu işe yatırmış. Varlığının hepsini bu piyasaya gömmüş birisi olsun. Yani borsaya balıklama atlamış birisi. Hiç ben ne kadar kaybetsem canım acımaz diye düşünmemiş. Bütün mal varlığını buraya sokmuş birisi olsun. Ve her işleminde de kazanmayı bekleyen birisi olsun. Diyelim ki çevresindekileri dinledi, haber geldi, Twitter'da çok güzel bir tweet buldu, çok beğeni almış, fav almış. Dedi ki ben buna uyuyayım, bu büyük ihtimalle herkes tarafından beğenildiğine göre kar ettirir bana dedi ve 10 tane işlem aldı diyelim böyle. Ve büyük ihtimalle 6 tanesinden zarar etti diyelim. Bizim senaryomuzda 6 tanesinden zarar etsin. Ve risk sermayesi hakkında en ufak bir fikri olmadığı için de parasının %60'ını kaybetti diyelim. Yani bu kişinin borsaya küsmesi için o girdiği 10 işlem yeter de artar bile arkadaşlar. Büyük ihtimalle zaten 6 işlem zarar ettiyse 10 işleme gelemeyecektir bile. Yıllarca bu konu hakkında konuşur. Bu durum ne pahası olursa olsun arkadaşlar kaçınmanız gereken bir durumdur. Çünkü çevrenizde siz de görmüşsünüzdür, borsaya girilmez, borsa kumar, işte ben girdim şu kadar zarar ettim, bir daha kafama silah dayasan girmem gibi. Çünkü ne yaptığını bilmeyen arkadaşların, ne kadar risk alabileceğini bilmeyen arkadaşların işlem açmalarının sonucudur bu. Ve yani bu muhabbet yıllarca devam eder. Bir daha da denemeye de korkar. Ancak işte yıllar önceki yaptığı zararı hala her gördüğü kişiye anlatır. Piyasada zarar eden %90 arasından sıyrılmak için bilmeniz gereken en önemli kurallardan birisi arkadaşlar risk sermayesidir. O yüzden göze alamadığınız riske girmeyeceksiniz. Şimdi gelin ikinci adımı inceleyelim. İşlem başına risk. Tekrar 10 işlem yapan bir trader örneğine dönelim. 6 işleminde %60 zarar etmişti. Çünkü her işleminde parasının neredeyse %10'unu riske atıyordu. Arkadaşlar oldukça fazla kişi bu yanlışı yapıyor. Ancak artık siz bu yanlışı yapmayacaksınız. Çünkü para kazanmanın ve para korumanın değerli olduğunu anlıyorsunuz. Yani bizim hedefimiz olabildiğince az kaybederken olabildiğince fazla kazanmak ki bu piyasada ayakta kalabilelim.
Diyelim ki yine bir örnek verelim. Bir stratejiniz var ve %60 doğru çalışıyor. Yani verdiği sinyallerden 10 tanesinden 6'sı doğru çalışıyor. Strateji ard arda 5 tane zararlı işlem yaptırdı diyelim. Ve bu stratejide her işlemde paranızın %5'ini riske atmış oldunuz diyelim. Yani ard arda 5 kayıp neredeyse paranızın %23'ünü uçuracaktı. %23'ü bazı sözelci arkadaşlar hesaplayamamış olabilir. İlk %5'te 95'e düşer paranız. Sonrası %5'te de 95'in %5'i alınır. Böyle böyle elinizden paranız düşe düşe hesaplandığı için ortalama 22,5-23 civarı paranız erir. Şimdi burada bu senaryoda sormanız gereken şu arkadaşlar. Ben %23 zarar etmeyi kaldırabilir miyim? Yani %60 doğru çalışıyor demiştik ya. Ama ard arda 5 tane zararlı işlem yaptırdı. Geri kalan işlemleri kar ettirecek ve %60 doğru çalışacak ve kar edeceğimizi düşünelim. Biz %23 zararı kaldırabilir miyiz? O %23 zararda bizim psikolojimiz sağlam durabilir mi? Cevap evetse, o %23 zarardan sonra kar edeceğinizi düşünüyorsanız ve kar ediyorsanız bunun işe yaramadığını, bu stratejinin çalışmadığını kimse söyleyemez. Ancak cevap hayırsa size uygun olan stratejiye geçmeniz en doğru hareket olacaktır arkadaşlar. O nedenle işte Twitter'dan gördüğünüz stratejiler, YouTube'dan gördüğünüz stratejiler uygulamak deneme açısından mantıklı olabilir ama bir test etmeniz gerekiyor bunu. Kendi hayatınıza direkt uygulamamanız gerekiyor. Canlı işlemler açmadan önce bir deneme işlemleri yapmanız gerekiyor ki size uygun mu, sizin karakterinize uygun mu buna bakmanız lazım. Çünkü unutmayın arkadaşlar, işlem yapmamızın ana nedeni para kazanmak. Bu nedenle sizin düşünmeniz gereken şey kaç lira kazanabilirimden önce kaç lira kaybedebilirim? Ne kadar param gidebilir? Önceki dersimizde de bahsetmiştik. Çünkü kar etmenin iki yolu vardı. Ya zararımızı azaltacağız ve kar edeceğiz ya da çok fazla kar edeceğiz. Bizim de potansiyel getirilerin gözümüzü kör ettiği ve zarar riskini göz ardı ettiğimiz hiçbir trade'imizin olmaması gerekiyor arkadaşlar. En azından önceden yapıyorsak bile bu eğitimden sonra bu yanlıştan dönmeliyiz.
İşte internette benim bir stratejim var. İşte 12 ay birebir uyarsan paranı 10'a katlıyorsun gibi videolar var. İşte yazılar var, Twitter'da paylaşımlar var. Gerçekten de 12 ay uygulayınca çok kar ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ancak 4. aydayken, yani 3'te 1'indeyken %45 zararda olduğunuzda sizin bunu kaldırabilecek deneyim ve psikolojiye ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani onlar sonucu size söylüyorlar ama yanlıştır büyük ihtimalle. Ancak çünkü 12 ay birebir uygulayınca 10'a katlarsan ben bunu 3 yıl uygularım ve zengin olurum. Ancak diyelim ki doğru. Doğru olsa bile o %45 zarardayken sizin bunu kaldırabilecek bir deneyime ve psikolojiye ihtiyacınız var. Ki inanın bana bu her baba yiğidin yapabileceği bir şey değil arkadaşlar. %45, %50 zararlardayken psikolojinizi sağlam tutup stratejinize güvenmek kolay bir şey değil. Ki zaten %45 zarara sokan bir stratejiyi uygulamanızı tavsiye etmiyorum. Sonucunda size kar ettirse bile psikolojik olarak büyük kayıplar yaşatacaktır. Bu nedenle sizin her şeyden önce kendinize biraz zaman ayırıp kendinizi tanımanız ve risk yönetimi konusunda nasıl tepkiler vereceğinizi görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi size risk yönetimi konusunda kullanabileceğiniz 6 başlık göstereceğim. Eğitimin ilerleyen kısımlarında yeri geldikçe bu başlıklardan bahsedeceğiz ancak ben bu video bitince hepsi hakkında bir genel bir literatür taraması yapmanızı öneriyorum. Kısa bir göz gezdirmeyle en azından aşinalık oluşur ve ileride daha rahat kavrayabilirsiniz. Şimdi ilk başlığımız nedir? Çeşitlendirme demişiz. Çeşitlendirme arkadaşlar sepet denilen mantık, yani riskimizi dağıtma, elimizdeki malı çeşitlendirme, yani Bitcoin alıyorken Türk Hava Yolları hissesi de almak, altın da almak, dolar da almak, yani riskimizi dağıtmak. Yani bir piyasada teknik analizin dışında ya da temel analizin dışında bir problem, anlık bir oynaklık olduğu zaman diğer piyasaların bizi kurtaracağı bir şekilde riskimizi dağıtmak. İkinci başlığımız stop loss emirleri, Risk Reward Ratio, yani RR sistemi. Arkadaşlar stop loss emirleri bütün piyasalarda kesinlikle hayati öneme sahip bir şey. Bu yani stop ne demek? Durdurma, loss da kayıp. Yani zararı durdurma emirleri.
Stop loss emri kullanarak da zararınızı belli bir miktardan sonrasına geçmesini engelliyorsunuz. Kesinlikle kullanılması gereken emirler bunlar. Her işleminizden önce sizin strateji belirlemeniz gerekiyor ve işleminizin nereye gelirse duracağı, nereye gelirse ben kar alacağım, nereye gelirse zararımı durduracağım gibi şeyleri belirlemeniz gerekiyor. Bu belirlemeleri de risk reward ratio, yani kayıp kazanç oranı diye çevrilebilir galiba Türkçe'ye. RR sistemiyle bunu kullanabilirsiniz. Bunu da anahtar kelime olarak verdim. Siz araştırarak ufaktan bir bilgi edinebilirsiniz. İlerleyen derslerimizde bu konu hakkında bir ders çekeriz. Üçüncü başlığımız temel ve teknik analiz. Arkadaşlar, risk yönetiminde kullanabileceğiniz önemli başlıklardan biri de bu. Temel analizi ve teknik analizi doğru kullanmanız gerekiyor. Bu size karanlık bir odada bir mum ışığı ya da bir el feneri gibi bir etki sunar. Çünkü piyasada gözleriniz kapalı bir şekilde ilerlemek yerine işin temelini ve tekniğini öğrenerek nereye gideceğini en azından tahmin etmeniz sizin risk yönetimi açısından daha güvenli bir şekilde ilerlemenizi sağlar. Dördüncüsü leverage, yani kaldıraç arkadaşlar. Kaldıracı kontrolü. Bu da çok önemli bir şey. Çoğu kişi, örneğin sizin 100 liranız var diyelim ve 10 kaldıraçla 1000 liralık işlemler açıyorsunuz diyelim. Kaldıraçta şu oluyor. Sizin karınızı da zararınızı da belirlediğiniz kaldıraç kadar arttırıyor. Örneğin 10 kaldıraçla bir işlem açtığı zaman normalde %10 yükselen bir hissede siz %100 kar ediyorsunuz. Ancak %10 düşen bir hissede de %100 zarar ediyorsunuz. Yani likidite oluyorsunuz, lik oluyorsunuz. Bu nedenle kaldıracı doğru kullanabiliyor olmanız gerekiyor. Kullanmayı bilmiyorsanız da kullanmamanız gerekiyor. Spot işlemler açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve kaldıraç doğru kullanılırsa oldukça güzel karlar elde edebileceğiniz bir şey. Ancak iki ucu keskin bıçak diyeyim. O nedenle çok dikkatli olunması gerekiyor. O nedenle kaldıraç kontrolünü de araştırabilirsiniz. Beşinci başlığımız haberleri ve olayları izleme, yani piyasa takibi arkadaşlar. Çünkü teknik bir takibi yapıyorsak, biz teknik göstergelere bakıyorsak, teknik analiz yaptıysak bile herhangi bir büyük haber bizim piyasamızı oynatabilir. Çünkü piyasanın oynamasına neden olan şey kişilerin işlemleriydi. Siz takip etmiyorsanız bile piyasanın büyük çoğunluğu o haberleri takip ediyordur. Örneğin Dogecoin aldınız diyelim. Geçmişte bu yaşandı. Elon Musk Twitter profilini Dogecoin yaptı diyelim. Teknik olarak hiçbir şey yok burada. Ancak Dogecoin 2'ye katladı, 3'e katladı ve diyelim ki sizin de o zaman Doge'da short işleminiz vardı. Bu piyasa takibini yapmazsanız oldukça büyük zararlar elde edersiniz arkadaşlar. Elde etmek yani olumlu bir şey ama zarar edersiniz. O nedenle haberleri ve olayları izlemek bizim daha az risk alarak işlem yapmamıza neden olur. Son başlığımızda risk profilinizi belirlemek. Bu da dediğimiz gibi yani bir öğrencinin riske atabileceği bir miktarla bir öğretmenin riske atabileceği miktar aynı değildir. Örneğin öğrenci 50 lirası gittiği zaman da üzülüyordur. Ancak öğretmen işte 500 lira gitse de çok umrunda olmayacaktır. Çok üzülmeyecektir. O nedenle sizin kişisel olarak bu konu üzerinde kafa yorup risk yönetimi konusunu tam olarak oturtmuş bir duruma gelmeniz gerekiyor. Yani arkadaşlar dersi tamamlamadan önce özetleyecek olursak risk yönetimi temel olarak ikiye ayrılıyor dedik. Risk sermayesi ve işlem başına risk. Risk sermayesinde kaybedemeyeceğimiz parayla işlem açmamamız gerektiğini söyledik. Sermayemizi düzgün ayarlamamız gerektiğini söyledik. Kaybetmeyi göze alabileceğimiz miktarlarla işlem yapmamız gerektiğini söyledik. İşlem başına risk de her işlemimizin ne kadar zarar edeceğini göze alabiliyorsak o zarar miktarını ayarlamamız gerektiğini söyledik. Ve size literatür araştırması için 6 başlık söyledim ve bunları ufaktan açıkladım arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde zaten bunları ayrıntılı bir şekilde de yeri geldiğinde açıklıyor oluruz. Bu derslik bu kadar.